Selamlar sevgili dostlar. Hepimizin başı sağ olsun diliyorum. İstanbul'a yapılan hain saldırıda hayatını kaybedenlere başsağlığı, ailelerine sabır diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Hepimiz çok öfkeliyiz, çok sinirliyiz. Bu yayını belki 20 kere çektim. Kendimi tutamayıp yani çok uzattım konuyu. Allah kahretsin diyorum. Lanetle kınıyorum ve bir daha olmamasını diliyorum. Türkiye'ye, İstanbul'a, hepimize yapılmış çok büyük bir saldırı bu. En önemli merkez lokasyonlardan bir tanesi İstiklal Caddesi. Bu ne demek? En büyük, en önemli yerleri yapılan yerlerde daha çok can kaybı, daha çok halkı panik içine sürüklemek gibi amaçlar güdülüyor. Bundan sonrası için emniyet güçlerimiz zaten hemen yakalandılar. Kimlerin yaptığı da ortaya çıktı. Bundan sonra bir daha olmamasını temenni ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu hafta 14-20 Kasım haftası güzel bir hafta diye ben bir çekim yaptım. Şanslı günler. Onları da o yayında verdim. Şimdi burada onlara girmeyeceğim. Şu anki yayın sebebim bu hafta gün gün size her gün saatler bildirdiğim yayının komple bütün olarak yapacağım. Ve hem günlerden kısacık bahsedeceğim ve günler içinde saatleri vereceğim. Yani tek bir yayında bütün haftayı takip edebilirsiniz diye sevgili dostlarım. Notlarınızı alırsınız. Her gün yayın beklemek yerine hepsini birden takip edebilin diye size bu yayını yapacağım. Evet, dediğim gibi tek tek haftayı değerlendirmeyeceğim. Zaten öyle bir yayın yaptım. Günlere göre değerlendirdiğim bir yayınım var. Şu an zaten yayında. Oradan izleyebilirsiniz. Aylık burç yorumlarınızı yayında. Aylıkları da oradan takip edebilirsiniz. Günlük verdiğim saatleri de bu topluca ayıracağım yayından takip edebilirsiniz arkadaşlarım. 14 Kasım Pazartesi günü ay 15.47'ye kadar Yengeç'te, ondan sonra Aslan Burcu'na geçiyor. Gün genelinde çok yoğun bir su enerjisi aktif. Özellikle hem Venüs'ün, Neptün'ün, Merkür'le, Ay'ın Jüpiter'le de özellikle güzel de açıları var bu arada. Su elementinin yüksek olduğu bir gün. Zaten hafta boyunca öyle olacak bu arada. Biliyorsunuz Jüpiter'le Neptün'ün, Venüs'ün de güzel etkileşimleri var. Gerçi bu yayını geç yaptığım için saatlerden belki faydalanamayabilirsiniz ama en azından bu hafta Salı günden itibaren çok güzel enerjiler var. Çok da şanslı açılar var. Mutlaka birilerimizin çok işine yarayacağını düşünüyorum. Pazartesi günkü bizim işimize yarayacak saatler 11.50-12.41 arası. Diğer saatim 17.48 18.57 arası. Diğer son saatim 01.50 02.59 arası sevgili dostlar. Bu saat aralıklarında daha rahat enerjiler aktif, daha şanslı olabiliriz. Bazı konularda, önemli konularda özellikle değerlendirebilirsiniz. 15 Kasım Salı gününe geldiğimizde haftanın en şanslı açısı bugün kesinleşiyor. Saat 11.35-12.35 arasında Venüs ve Jüpiter.
Duygusal anlamda da çok iyi enerjiler var. Maddi olanaklar, sevgi, aşk, yani biraz daha duygusal olarak birbirimize yakınlık, aynı duygularda paylaşmak, maneviyatı çok yükselten açılar. Ruhani olarak da çok iyi duygular içerisinde olabiliriz. Hatta bazı şifa çalışmaları, şifalandırma, tedavi, iyileşme ile ilgili özellikle ruhsal iyileşmeler bakımından çok güzel bir gün arkadaşlar. Bugün eğer benim çok önemli bir işim var ya da bugün şansımı denemek istiyorum derseniz size saatler söylüyorum. Sabah 19-17, 10-08 arası. İkinci saatimiz 15-14, 16-05 arası. Üçüncü saatim 22-24, 23-33 arasında. Venüs'ün Jüpiter'le de kavuştuğu saat tam olarak 11.35 12.35 arasında. Kafanıza göre, kendi ruh halinize göre ben küçük bir şansımı deneyeceğim, ben küçük bir hesap açacağım, ben bir küçük yatırım birikim hesabı açacağım derseniz işte bu saatleri kullanın. Bir de ilişkiler için ve manevi düzeyde bir şeyleri iyileştirmek için yine kontak kurmak isterseniz bu saatleri değerlendirin. Zaten Ay Aslan Burcu'nda Salı günü ilişkiler, çocuklar, aşk, finansal para piyasaları da daha çok gündemimizde olacak. Evet, 16 Kasım Çarşamba gününe geldiğimizde evet gün boyu yine Ay Aslan Burcu'nda. Bugün de Merkür ile Jüpiter'in çok güzel bir açısı var. Burada da çok önemli değerlendireceğimiz saatler var sevgili dostlar. 17.42, 18.42 kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim bugün. Jüpiter, Merkür açıları özellikle önemli işlerde, duyurularda, tanıtımlarda, mesela sunumlarda kullanılmak için harika bir saattir. Çok daha büyük fikirler, büyük kitlelere daha hızlı ulaşabilir. Kendinizi ifade etmek için de yine bugünü kullanın. Şimdi çarşamba günün saatlerini söylüyorum. Saat 12.41 13.32 arası günün en rahat ilerleyebileceğimiz, hatta bazı şeyler adım atmak istiyorsanız eğer bir duruşma, bir görüşme varsa bu saate getirin. Diğer saatim 18.56 20.05. Özellikle akşam saatlerine geliyor. İlişkiler bakımından bence çok önemli olabilir. Aşkla ilgili, finansal konularla ilgili, parasal anlamda ilişkiler hem duygusal bağlarımız hem de sevdiğimiz insanlarla bir takım bir şeyleri paylaşmak için değerlendirebilirsiniz. Ancak çarşamba günü şuna dikkat etmek gerekiyor. Saat tam olarak 15.26 16.26 arasında Güneş'in ayla bir karesi var. Aynı zamanda Güneş Mars 150 de var bugün. Hani stresli bir gün. Verdiğim saatlerde bir şeyleri yapmak daha doğru olabilir. Evet, 17 Kasım Perşembe'ye geçtiğimizde arkadaşlar Ay Başak Burcu'nda ilerliyor olacak ve gökyüzünde çok da temel açı yok. Özellikle sabah saatleri stresli, günlük rutinlerimiz, iş hayatı, ev rutinlerimiz, sağlıkla ilgili konular gündemimizde olabilir. Bugün için önemli bir duruşması, görüşmesi, bir talebi, bir başvurusu olan arkadaşlar mesela bu saatleri kullansınlar. Sabah 10.09 ile 11 arası. İkinci saat akşam saatlerinde 16.05 16.55 arası. Gece saatlerine gelen bir tane daha saatimiz var. 23.33 00.42. Evet, bu saatlerde de daha rahat, soft, sakin, daha sevgi dolu olacağız. Karşı taraf da öyle olacaktır. Dolayısıyla önemli konular için Perşembe günü de bu saatleri kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, 18 Kasım Cuma gününe geldiğimiz ay yine Başak Burcu'nda. Aslında bugün güzel bir gün fakat akşam saatleri biraz Ay Mars karesi olduğu için gergin olabilir. Gece 23'ten sonra ise gerçekten hayatı toparlayıcı, fırsatlar getirici açılar var. Bir de bugün 11-12 arasında Ay Uranüs üçgeni var. Haftanın son gününde heyecan yaratıcı durumlar olabilir. Sağlıkla ilgili konular, o alandaki gelişmeler, ondan sonra özellikle çalışan arkadaşlar belki burada daha bir ön plana çıkacaktır. Bugün için vereceğim saatler mesela biraz daha uzak hedeflerimizi ilgilendirecektir. Mesela diyelim ki bir pasaport işleminiz var, bir vize işleminiz var, seyahat planınız var. Ondan sonra hukuki bir süreciniz var. Bu vereceğim saatler sanki buralarda kullanmak üzere daha çok işinize yarayabilir. Tabii ki yüksek öğrenimle ilgili konular için de bunlar geçerli. Sabah 07.38 08.28 arası günün ilk güzel saati. Güne gerçekten ilk planlarla başlayabilirsiniz. Özellikle bu saati günün planlaması yapmak için değerlendirebilirsiniz. Diğer saatim 13.32 14.23 arasında. Bu da bizim için verimliliği arttıracak, özellikle ilişkiler boyutunda. Bir saat, son saatimiz bugün erken saatlere denk geliyor. Gece saatlerine denk gelmiyor yani. 20.04 21.14 arası işte cuma akşamının en toparlayıcı akşam saatlerinin en toparlayıcı saati olacağını söyleyebilirim. Varsa böyle bir durumunuz, bir konunuz, bir planınız, birini açmak istiyorsunuz, bu saati kullanabilirsiniz. 19 Kasım Cumartesi gününe geldiğimizde Mars-Neptün karesi var ama tabii ki Mars-Neptün karesi bir de şimdi su elementi çok yoğun ya gökyüzünde arkadaşlar. Sulardan gelebilecek zararları da işaret ediyor. İşte sağlık sorunu olabilir, suyla ilgili gelebilecek başka zararlar olabilir, aşırı yağış olabilir.
Efendim biraz yeraltı ile ilgili konular olabilir. Mars Neptün karesi de zorlayıcı bir açı yine. Dikkat etmemiz gerekebiliyor. Gıda zehirlenmelerine, sıvılardan gelebilecek zehirlenmelere yine veya yediğimiz içtiğimiz konulardan gelebilecek sağlık problemlerine de gerçekten özen gösterin. Çok iyi bilmeden, çok iyi yıkamadan, hijyen sağlamadan özellikle bu açı altında mesela gıdaları tüketmemekte fayda var. Özellikle tarihi geçmiş ilaçlara çok dikkat etmek gerekiyor sevgili dostlar. Ben bugünün en şanslı saatini söyleyeceğim. Bu arada akşam saatleri 21 ile mesela 19 ve 21 arası hakikaten süper bir zaman dilimi. Cumartesi akşamı ilişkilerde çocukları veya ailesiyle ilgili problem olanlar kesinlikle cumartesi akşamı bu saati kullansınlar. Şimdi saat veriyorum arkadaşlar. Günün ilk saati 11, 11.51. Yani 11 ile 12 arasında oldukça verimli olabilir. Değerlendirmeler yapmak için güzel bir saat. Diğer saatim 16.54 17.45 arasında akşam saatlerine geliyor. Akşam saatleri Venüs de devreye giriyor bu arada. Venüs Yay burcunda, unutmayın. İlişkilerde bir tık ilerleme kaydedeceğimiz zamanlardayız. Haftalık burç yorumlarında bundan bahsettiğim detaylıca oradan izleyebilirsiniz. Evet, 20 Kasım Pazar gününe geldiğimizde ise Ay artık Terazi burcunda ve bugün artık ilişkiler gündemimizde olacaktır. Sosyal, toplumsal, ortaklı işler, evlilikler, evlilikleri ilgilendiren konular, durumlar gündemde. Bu arada artık Venüs de yayda olduğu için biraz ilişkileri iyi yönde etkiliyor. Zaten Jüpiter ve Venüs üçgeni de var ve bir şeyleri toparlamak için bir fırsat haftası aslında bu hafta. Hem maddi hem manevi anlamda bir şeyleri tekrar inşa edebiliriz. Şimdi bugünün güzel saatlerini söylüyorum sizlere. Evet, pazar günü 08.30 9.20 arasında güzel bir diyalog kurmak için, iyi bir kahvaltı yapmak için, önemli konularda böyle kendinizi açmak için değerlendirebilirsiniz. Diğer saatim 14.23 15.13 pazar günü öğle saatlerine denk geliyor. Öyle çok açı da yok. Biraz durağan, durgun bir gün olacaktır. İlişkileri konuşacağız. İlişkilerle ilgili de önemli konuları bu saate denk getirebilirsiniz. Son saatim ise 21.13 22.23'te pazar günü sevgili dostlarım. İşte bu saatler hafta boyunca umarım size kolaylık sağlıyordur, rehberlik ediyordur. Mutlaka faydasını görüyorsunuz ama ben her gün yapamıyorum. Bazen aksilikler oluyor. Siz de böyle alıştınız, bekliyorsunuz. O yüzden böyle hepsine birden bir yayın yapmak istedim sizlere sevgili dostlarım. Şimdi yine normal yayınlarımıza devam edeceğiz ama böyle bir şeyler değişiyor hayatımızda, hepimizin hayatında bir şeyler oluyor. Bazı dengeler değişiyor. Zaten yılın sonuna gidiyoruz.
Bir yandan biliyorsunuz Plüto artık yavaş yavaş Kova'ya gidiyor ve aylar sonra çok bir şey kalmadı, artık o burç değiştirecek. Hayatımızda, hepimizin hayatında devrim niteliğinde konular, olaylar gelişiyor tüm dünyada. Teknolojiyle ilgili tüm ağlarımız, bağlarımız değişiyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla hepimizin hayatı etkileniyor. Ben de bir astrolog olarak ciddi etki alıyorum. Şu son tutulmadan bu yana gerçekten hayata bağlı kalmak, hayatın içinde olmaya çalışmaya çalışıyorum. Ki siz de böyle yapın. Sakın yalnız bırakmayın. Ne kendinizi yalnız bırakın, ne yalnız kalın, ne sevdiklerinizi yalnız bırakın. Yalnız kalmak hiçbir zaman olumlu değildir. Bazen başını dinlemek istersin, o ayrı ama genel olarak lütfen hayatın içinde olun. Bir de derdini söylemeyen derman bulamazmış. Bu laf hep benim kulağıma küpedir. Evet, herkese her şeyinizi anlatmayın ama lütfen dertlerinizi paylaşın. Çünkü paylaştıkça, güzel şeyler paylaştıkça çoğalıyor. Kötü şeyler de paylaştıkça bitiyor sevgili dostlarım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahane bir hafta diliyorum hepimize. Görüşmek üzere.